Herkese merhaba. Herkes tarafından çok beğenilen, zaten beğeni sayılarından anlayabilirsiniz. Tarçın maskesi sonrası çok fazla geri bildirim aldım. Cildi kızaranlar, işte hassasiyet gösterenler, şişenler vesaire. Ben her ne kadar videonun içerisinde bilgi versem de yine de beni dinlemeyip yapanlara en azından dinlendirici bir maske tarifiyle gelmek istedim. Bunu herkes yapabilir bu arada. Yani tarçın maskesi ve soyucu, kızartıcı, hassasiyet gösteren maskelerin hemen ardından yapabileceğiniz harika bir dindirici maske. Görüyorsunuz bir kabın içerisine oldukça soğuk bir su ekliyorum. Hatta böyle içerisine buzluktan ufak tefek buz parçaları da ekleyebilirsiniz. Yani suyun bayağı bir soğuk olması sizi çok daha rahatlatacaktır. Suyun içerisine her zaman, yani tonik de yapsam, bu şekilde bir kabın içerisinde bir karışım da yapsam taze naneyi mutlaka atarım. Hem aroma veriyor hem cilde çok faydası var. O yüzden gerçekten evinizde naneyi bulundurun her zaman, taze naneyi ve bu tarz toniklerin karışımlarının içerisine eklemeyi sakın ihmal etmeyin. Ve yüzünüzü bu suyun içerisine daldırıyorsunuz. Geniş bir kaba yaparsanız çok daha rahat olur. Havlu vesaire örtmenize gerek yok. Tek yapmanız gereken kızarmış, hassasiyet göstermiş cildinizi bu suyun içerisine daldırıp beklemek. Ara ara cildinizi tabii ki de dinlendirmek için çıkartın suyun içerisinden. Şöyle ellerinizle güzel hafif tampon hareketler yaparak o suyu cildinize nemlendirin ve yedirin. Aynı zamanda da cildinizi dediğim gibi birazcık havayla temas ettirin. Sürekli soğuk suyun içerisinde bulundurmayın. Daha sonra tekrar bir reaksiyon gösterebilir. Bu şekilde istediğiniz kadar durabilirsiniz ve bu suyu bir kere kullanıyorsunuz. Yani ertesi güne bırakmıyorsunuz. Çünkü cildinizdeki o mikroplar vesaire, hani kalıntılar, tüyler, müyler suyun içerisine gideceği için suyu tek kullanımlık olarak kullanıyorsunuz. Daha sonra eğer isterseniz, yani yüzümü daldırmak istemiyorum ben, aman efendim rahatsız olurum derseniz de pamuk yardımıyla suyun içerisine daldırarak cildinizdeki kızarık bölgelere o pamuğu güzelce tampon hareketlerle uygulayabilirsiniz. Ama bence pamuktan ziyade yüzünüzü daldırmanız ve o şekilde uygulama yapmanız her zaman daha hızlı sonuç verecektir. Tabii bu yöntemi de dediğim gibi değerlendirip kullanabilirsiniz. Cildinizdeki kızarıklıklar gerçekten geçmiş olacak. Ama eğer devam ediyorsa da lütfen telaşa kapılmayın. Bu tarz şeylerde inanılmaz telaş ediyorsunuz. Ben türlü maske deniyorum, türlü şeyler deniyorum ve asla ve asla korkmuyorum. Cildim hassas olmasına rağmen kendime zaman tanıyorum ve o kızarıklık yavaşça geçiyor.
Eğer bunun haricinde cildinizi nemlendirmek ve kızarıklığa kesin bir çözüm bulmak istiyorsanız, yani evet kızarıklık geçsin bir yandan da cildim nemlensin istiyorsanız benim en sevdiğim sarı kantaron yağından faydalanabilirsiniz. Bunu sadece kızarıklıklar için değil bu arada. Yüzünüzde işte hassasiyet göstermiş yerler varsa, sivilcenizi kanattıysanız, kanayan bir bölgeniz varsa, çok kaşıdıysanız, yine aynı şekilde deformasyona uğramış bir cilt dokusu varsa kesinlikle bu sarı kantaron yağını kullanabilirsiniz. İnanılmaz bir şifa deposu. Her şeyde bunu kullanıyorsunuz. Yani yazın sinek ısırıklarında, arı sokmalarında vesaire hepsinde, her şeyde bunu kullanabilirsiniz. O yüzden size göstermek istedim. Bu gerçekten çok güzel bir yöntem. Evinizde yoksa da aşağıya linkini bırakacağım. Lütfen oradan satın almayı unutmayın. Özellikle de şu an indirimler devam ederken bunun cildi aydınlatma ve nemlendirme özelliği olduğunu da unutmayın. Ben bu şekilde uygulamalar yapıyorum cildimin üzerinde. Siz de eğer uygularsanız benimle paylaşmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Hatta gelin videoların altına olumlu olumsuz yorumlarınızı da yazın. Tarçın maskesinin altına da yazın lütfen yorumlarınızı. Kullanan herkes 19.000, 20.000 kişi beğenmiş. Lütfen hepiniz yorum yazın ki diğer insanlar da bunları referans alarak maskeyi yapıp yapmayacağına karar versin. Hepinizi kocaman öpüyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve kanalımda gezinmeyi lütfen unutmayın. Öpüyorum, sevgiler.